Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın sorunlarını bu ekrandan aktarmaya devam ediyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın talepleri neler? Bunları bu ekranda sürekli gündemde tutmaya çalışıyorum. Bildiğiniz üzere özellikle seçim dönemlerinde yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız siyasetçilerimiz tarafından daha çok hatırlanıyor. Siyasetçiler Almanya başta olmak üzere dünyanın pek çok noktasındaki nüfusun kalabalık olduğu vatandaşlarımızın yoğun olarak bulunduğu yerlere ziyaretlerde bulunuyorlar. Seçim çalışmaları yapıyorlar. Seçim bitiyor. Maalesef yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bir sonraki seçime kadar unutuluyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın genel seçimler öncesinde yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza verdiği bazı sözler vardı. Bunlar tutuldu mu, tutulmadı mı? Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız hangi müjdeleri bekliyor? Bunları konuşacağız, bunları ele alacağız. Şimdi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın pek çoğu bildiğiniz üzere Türkiye'ye tatile gittiler ve döndüler. Araçlarıyla milyonlarca vatandaşımız akın akın Türkiye'ye gitti, tatillerini geçirdi ve yaşamış oldukları ülkelere döndüler. Çoğu vatandaşımız iki gün, üç günden az olmamak kaydıyla bu sıcaklarda gümrük kapılarında saatlerce çoluk çocuk bekleyerek perişan bir vaziyette yolculuk yaptılar. Oysa ki seçimden önce Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'ın vermiş olduğu bir söz vardı. Seçim beyannamesinde de bu var. Nedir bu? Uygun fiyatla Türk Hava Yolları marifetiyle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'ye gidip gelmeleri sağlanacaktır denildi. Peki, şimdi size soruyorum, yaklaşık üç yıl geçti bu seçimlerin üzerinden. Siz izin dönemlerinde, tatil dönemlerinde yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için Türkiye'ye gidiş gelişlerini kolaylaştırmak için Türk Hava Yolları'nın herhangi bir indirim yaptığını gördünüz mü, duydunuz mu? Bu videonun altına lütfen yazın. İndirim mi, bindirim mi oldu bu üç yılda? Merak ediyorum. Lütfen yazın.
Milyonlarca vatandaşımız, hasta olanlar var, engelli olanlar var, ufak çocukları olanlar var. Bu sıcağın altında iki üç gün boyunca yollarda, gümrüklerde perişanlık çektiler. Temel sebep şu arkadaşlar. Uçak biletleri çok ama çok pahalı. dört kişilik bir ailenin bugün Almanya'dan Türkiye'ye gidiş gelişi minimum iki bin beş yüz euro. Evet arkadaşlar, minimum. Türkiye'ye vatandaş uçakla gitse, orada araba kiralasa bugün en ucuz arabanın kirası iki bin T L. En ucuzu. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın yılda bir sefer hiç olmazsa Türk Hava Yolları'yla yüzde elli indirimli bir şekilde Türkiye'ye gidip gelmeleri sağlanmalıdır. Bir diğer önemli konu arkadaşlar. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın beklemiş olduğu müjdelerin bence en önemlilerinden bir tanesi. Seçim döneminde yine yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza yönelik Türkiye'de TOKİ marifetiyle, Toplu Konut İdaresi marifetiyle konutlar yapılacağı söylendi. Şimdi size soruyorum. Yaklaşık üç yıl oldu. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın uygun fiyatlı bir konut alabilmesi için TOKİ tarafından yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza özgü bir kampanya ya da bir inşaat yapıldı mı? Yok arkadaşlar. Bundan dört yıl önce falan TOKİ İstanbul Sancaktepe'de, o da üstelik çok pahalı olmak kaydıyla bir yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için elli altmış konutluk mu, hadi maksimum yüz konut olsun, bir kampanya yürütmüştü. Bu vatandaşlarımız tarafından pahalı olmasına rağmen olumlu karşılanmıştı ama bugüne kadar herhangi bir adım atılmadı. Yurt dışında yaşayan özellikle yeni neslin Türkiye'den kopmasını istemiyorsanız, bir bağ oluşmasını istiyorsanız bu vatandaşlarımızın mutlaka ama mutlaka Türkiye'de bir ev edinmesi lazım. Özellikle bakın, çocuklar, şu an yurt dışında yaşayan çocukların büyük bir kısmı Türk gelenek ve göreneklerinden uzak bir şekilde yetişiyor. Çoğu Türkçeyi yarım yumalak konuşuyor. Eğer yılda bir sefer bu insanlar çocuklarıyla, aileleriyle beraber Türkiye'de evi olur ve gelirse hem Türkçeleri hem de Türk kültürü için vatanlarına olan bağlılıkları da artacaktır. Bu net bir şekilde ortada. Şu anda ekonomik nedenlerden dolayı maalesef Türkiye'de ev satın almak eskisi kadar yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için kolay değil. Seçim döneminde verilen bu sözün de tutulmasını, vatandaşlarımıza bu yönde de bir müjde verilmesini bekliyoruz. Bir diğer önemli konu değerli izleyicilerimiz, Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza seçimlerden önce yüz seksen beş gün kuralının kaldırılacağı söylendi. Yani şu anlama geliyor, bilmeyenler için söylüyorum. Eğer son bir yılda yurt dışında yüz seksen beş gün kalırsanız ve ikametgahınız yurt dışındaysa aracınızı iki yıllığına götürebiliyorsunuz. Şu anki kanun bu şekilde. Emekliler için bir kolaylık getirildi. Denildi ki yurt dışından emekliliği olanlar araçlarını iki değil dört yıl boyunca Türkiye'de kullanabilecek dendi. Evet, hayata geçirildi. Güzel bir uygulama. Emeği geçenleri kutluyoruz. Ancak seçim döneminde bunun sadece emekliler için değil tüm vatandaşlarımız için geçerli olacağı ifade edilmişti. Bu yönde sözler var. Tutuldu mu? Hayır, tutulmadı. Yine yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın beklemiş olduğu başka bir müjde var. Nedir bu? Şu anda eğer siz yurt dışında çalışıyorsanız ya da sosyal yardım alıyorsanız Türkiye'de emekliliği hak etseniz dahi, emeklilik için devlete para ödeseniz dahi emekli maaşınız bağlanmıyor. Bunun kaldırılacağına dair söz verildi. Maalesef bugüne kadar bu sözde tutulmadı. Sayın Cumhurbaşkanımızın bununla ilgili de biz adım atacağına inanıyoruz. Ancak ne zaman? Bir sonraki seçime kadar bununla ilgili adım atılacağını düşünmüyorum. Seçim döneminde alın size müjde denilecek. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı bugüne kadar verdiği sözleri tuttu mu? Tuttu. Hakkını yiyemem. Ama üç yıl geçmiş, siz bir sonraki seçime kadar bu sözü tutmazsanız yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın size olan kırgınlığı artacaktır diye düşünüyorum. Yurt dışında yaşayanlar para istemiyor, pul istemiyor, yardım istemiyor. Aksine yurt dışında yaşayan her vatandaşımız Türkiye'nin ekonomisinin kalkınması için büyük katkı sunuyor. Şimdi seçim beyannamesinde olmayan ama yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Sayın Cumhurbaşkanımızdan beklediği bir müjde var. Nedir bu diyeceksiniz. Müjde şu arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye yaklaşık sekiz yıl önce O E C D yani Dünya Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na üye olan yüz sekiz ülkeyle bir anlaşma yaptı. Neydi bu anlaşma? Eğer siz yurt dışında ikamet ediyorsanız ama Türkiye'de bir bankada hesabınız varsa bu banka bilgileriniz yani hesabınızda kaç para olduğu yaşamış olduğunuz ülkeye bildiriliyor.
Bu yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı zor duruma soktu arkadaşlar. Yaşamış oldukları ülkelerde maliye, vergi daireleri vatandaşımıza mektuplar gönderiyor. Gelin bakalım diyor, bu para nedir diyor. Vatandaşımız büyük bir sıkıntı içerisinde. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu anlaşmadan geriye adım atmasını bekliyoruz. Bu anlaşmanın Türkiye Cumhuriyeti'ne büyük zarar verdiğini düşünüyoruz. Çünkü vatandaş parasını artık bankaya yatırmayacak arkadaşlar. Görünen köy kılavuz istemez. Bizim yayınlarımızla yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bundan haberdar oldular. Sayın Cumhurbaşkanımızdan yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın beklentisi bu banka hesaplarının verilmesinin durdurulması. Kara parayı engellemek için yapıldığı söyleniyor ama yurt dışında yaklaşık on milyon vatandaşımız var. Kaç kişinin ne kara parası var arkadaşlar Türkiye'de? Vatandaşlarımızın yüzde doksanı işçi zaten. Hangi kara para? Bu iş kime yarıyor? Almanya'ya yarıyor, Fransa'ya yarıyor, Hollanda'ya yarıyor, İsveç'e yarıyor, Norveç'e yarıyor, Belçika'ya yarıyor, Avusturya'ya yarıyor. yüz sekiz tane ülkeye yarıyor ama bize yaramıyor. Bu kadar açık. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu anlaşmayı rafa kaldırması en büyük temennimiz. Evet arkadaşlar, peki siz ne düşünüyorsunuz? Asıl önemli olan konu bu. Bu anlattıklarım hakkındaki düşünceleriniz neler? Şunu da hatırlatıyorum. Hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna basın. Ücretsizdir. Abone olduğunuzda yeni videolardan anında haberdar oluyorsunuz. Yeni gelişmeleri önce siz öğreniyorsunuz. Bunun yanı sıra beni sosyal medyada takip edebilirsiniz. Instagram'da, Facebook'ta, TikTok'ta, diğer tüm sosyal medya mecralarında anlık haberlere ulaşabilirsiniz. Eğer bana sorularınız varsa Instagram'da beni takip ettikten sonra sorularınızı da Instagram'dan bana ulaştırabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.